Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben sizlere bugün ne pişireceğimi göstereceğim. Palamut. Suya açıyorum. Şöyle palamutlarımı suya koyuyorum. Bunu da suya döküyorum. Bunları biraz yiyorum. Yuduktan sonra hiç fazla ezmeyeceksiniz. Çünkü dağılmasınlar. Birkaç sefer sudan geçireceğim. Ondan sonra biraz suda bekleteceğim arkadaşlar. Tekrar bir daha yıkamam gerekiyor. Şimdi ben üç tane palamutum vardı. Ben balıkçıma söyledim. Hep böyle ince yaptırıyorum. Yani ince olduğu için kızarması da güzel oluyor. Yemesi de güzel oluyor. Ben balıkçıma özellikle ince yaptırmak istiyorum. Yaptırıyorum da daha doğrusu. İsterseniz siz kendi evinizde de biraz kalın istiyorsanız alıp kendiniz doğrayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ise balıklarım suda beklesin, palamutlarım. Ben şimdi hamsi ayıklayacağım. Hamsilerim da çok güzel. Karadeniz hamsisi. Mevsimi, tam mevsimi, çok da faydası var. Yememizi tercih ederim. Yalnız balık hamsileri ayıkladığınız zaman ben kendim ayıklıyorum. Çok böyle temiz, içine iyice yarmanız lazım. Yani balıkçıda balıkla ayıklatmıyorum. Sadece hamsımı ayıklatmıyorum. Kendim ayıklıyorum. İyice böyle içini temizliyorum. Mevsimi zaten çok faydası var biliyorsunuz. Sevenler yesin. Bak iyice böyle açıyorum. Bunu da iki üç sefer yıkayacağım. Tekrar bize bunu da suda bekletiyorum. Beklettikten sonra iki üç sefer de gene hamsımı yıkıyorum. Bunu da bekletiyorum. Tuz, suyu süzüyor. Ondan sonra tuzluyorum arkadaşlar. Yani bekledim mi daha iyi oluyor. Kanı gidiyor. Kanı çıkıyor. Bekledikçe kanı çıkıyor. Daha temiz oluyor. Hamsımı yıkamıştım. Palamutumu yıkamıştım. Süzdüler. Bir tatlı kaşığı hamsiye tuz attım. Bir tatlı kaşığı da palamuda attım. İki kaşık un koydum. Üç kaşık da mısır unu koydum. Bunları şimdi karıştıracağım. Böyle daha arkadaşlar iyi oluyor, lezzetli oluyor. Hamsını kendini daha iyi tutuyor. Bunları böyle koydum. E, palamutlarımı hafif böyle biraz unladım.
Bismillah. Düzüyorum. Yani yavaş yavaş şöyle, çok fazla gerek yok. Zaten unundan mısır unu olduğu zaman iyi oluyor. Sade mısır unundan da oradan tutmuyor. Ama unundan mısır unu olduğu zaman ikisi bir arada daha iyi oluyor. Tepsimi doldurdum arkadaşlar. Şimdi ben yağın üzerine töküyorum. Kızarmaya bırakacağım. Güzelce bu kızarken ben de hamsilerimi tavama koyayım. Bir saniye. Bismillah. Tamam. Kızarırken şimdi şu anda bir de hamsilerimi yapacağım. Yalnız böyle kuyruklarından tutacaksınız, ona batırıp düzeceksiniz arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor. Biraz sık koydum ama piştiği zaman çünkü biraz şey yapıyorlar. Küçülüyorlar anca. Bunu da şimdi yaktım. Bunu da altını yakıyorum. Yarım bardak da buna yağ boşalttım. Bir, bir bardak buna koydum. Yarım bardak da yağ koydum. Şimdi bunlar kızarsınlar. Bakın balıklarımız kızardı mı? Bir tanesini deneyeceğiz. Kızarmış. Gönderebilirim.
Mısır unuyla normal un, unundan güzel oluyor. Gayet güzel kızarıyor. Bir de daha lezzetli başa veriyor. Daha güzel oluyor. Yani unundan mısır ununu kattığın zaman daha çok lezzet veriyor. Şimdi hamsilerime bir bakın arkadaşlar, kızarmış mı? Bunları da bir alt üst etmem gerekiyor. Biraz daha kızarsınlar. Palamutlarımı döndürdüm, kızarıyor. Şimdi hamsilerim öbür yüzleri kızardı, bu yüzlerini çevireceğim. Tekrar. Şöyle güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Çok da güzel şekilli oluyor. Bu yüzü de kızarsın, alacağım. Palamutlarım oldu. Alıyorum. Bir bakım altlarına. Altları da kızarmış. Bizimkiler biz biraz kuru seviyorlar. Artık sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Balığı kimisi çok kurutmuyor ama benimkiler kuru seviyorlar arkadaşlar. Yemesi çok güzel oluyor. Fırında da bu güzel duruyor. Fırında da güzel yapılıyor. Arkadaşlar hamsilerim kızardı. Şimdi ben tabağıma boşalıyorum. Çok güzel kızardı. Çok da güzel görüntüsü var. Balıklarımı kızarttım. Yanına da karışık turşum vardı. Kendim yaptım. Ondan çıkarttım. Sizlere afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.